Başkanım hoş geldiniz.
Sağ ol başkanım.
İki kamyon palas getirdiler, sadece yola serdiler. Hal oldu. Geçen
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz başkanım. Hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar cümleten.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Çok şükür.
Sizi görünce iyi olduk başkanım.
Allah razı olsun. Yorulmadan olmuyor.
Allah bin kolaylık versin, işinizi rast getirsin.
Yorulacağız.
Sayın Başkanım.
Teşekkür ederim. Amin hepimize inşallah. Vay Hacı abi değişiyor. Allah razı olsun. Tamam, kalanlara devam edelim.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Gel gel şey zaman tükenmez misin gel. Cümleten merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Yok, biz ucuz gübre yapıyoruz, taban gübresi.
Bunu duy.
Kullananlar çok memnun taban gübresi. Çok organomineral yumuşatıyor toprağı ve mesela pamukta yetmiş santim daha yüksek bizim verdiğimiz.
Başkanım ton bazında mı çuval olarak mı satılıyor?
Arkadaş köyde muhtara diyeceksiniz ki toplanıp ben yüz kilo istiyorum, ben üç yüz kilo, ben beş yüz kilo, ben bir ton. Biz sizin köyün meydanına getirip boşaltacağız.
Bir kamyon gelecek.
Ha, getirip boşaltacağız. Diğer kurumların hepsinden daha ucuz, daha kaliteli. Şu anda üç çeşit yapıyoruz.
Var şu anda?
Taban gübresi. Biz şimdi piyasada diyelim on bir liraysa yedi buçuğa satıyoruz.
Evet.
Anlatabildim mi?
Bu arkadaş benden kan aldı.
Ve herkes de memnun. Uğraşmayın, ne yapacağız sen? Başka işte uğraş.
Taban ve üst gübre mi?
Yok, taban gübresi yapıyoruz şu anda. Taban.
Ko- Kooperatifimiz de var bizim bu konuda. Mevcut.
Ha, ya da direkt kooperatif alırsın, kendi ekibine kendin satarsın, bilemez.
Köyümüze yani köyümüze yapacağız biz.
Onu söylüyorum, onu söylüyorum. Biz şu anda maliyetine yapıp satıyoruz yani. Normal gübrenin e, kullanıldığı yerler var. Bir de bizimkiler e, kıyasladığın zaman çok fark var. Ayakta kalacak.
Tolere eder diyorsun. Yani.
Ayakta kalacak şekilde götürüyoruz.
Evet.
Çünkü köylü çok perişan yani.
Perişan bu.
Elektrik su çekemiyor. Mazot desen alamıyor. Şey e, gübre almış başını gidiyor. Bari biz şimdi gübre, tohum, fidede destek veriyoruz. Anlaşmalı tarım yapıyoruz.
Zamanında oradaki başkanımızla paylaştık. Ee, daire amirlerimizle paylaştık.
Bu çocuğu maça göndermiyor musun?
Ha, gidiyor gidiyor.
Gidiyor mu? Her maça. Niye her maça gitmiyor? Niye? Hadi görüşürüz.
Yolumuz açık olsun. Her zaman bekleriz.
Allah'ın yardımcısı olsun.
Bir şey yaptığımız yok.
Eyvallah. Başkanım. Hadi eyvallah. Selamlar. Hadi selam. Teşekkür ederiz. Başkanım. Teşekkür ederim. Hatay Spor'u seviyor musun? Hatay Spor forması verelim. Gel şuraya.
Başkanım da ziyaretler devam ediyor. Mahalle mahalle geziyor. Teşekkür ederim.
Dedik ki Hamit Başkan'a gidelim şöyle.
Biraz.
Köylere bir selam verelim. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar?
İyi, hoş geldiniz.
Durumları yerinde iyi mi? Moral motivasyonları iyi mi? Senin işler iyi mi?
Allah'a çok şükür iyi hamdolsun.
Tüccara geçti.
Tüccara geçti. O zaman pahalandı. Çünkü biliyorsunuz gübre alıyor, mazotunu alıyor. Yağı çıkınca satıp da o borcunu ödeyecek çiftçimiz. Ondan dolayı böyle şey oluyor yani bunlar.
Bir köy, köy odası yapacak.
Yani bilmiyorum artık ya. Yer var mı peki? Yer var.
Bir bakın bakalım bir yer neresi, kimin var?
Bizim yerimiz köy meydanında yerimiz üç buçuk dönüm arazimiz var yani orada.
Hı.
Hazır yani onu alabilirim, alabilirim ben yani.
Allah'a ısmarladık. Elinize sağlık. Hadi görüşürüz. Allah razı olsun, geleceğiz. Muhtarım. Kesene bereket. Ee, muhtarları toplamış.
Valla bizim bölgenin muhtarları dört beş kişi beraber.
Eskileri toplamışsın.
Yok eski yok. Eski yok. Eski muhtar yok. Hepsi yeni. Sıfır ayarında.
Ne?
Sıfır ayarında.
Ne lan bu götün başına? Hoş bulduk. İyi misiniz?
Teşekkür ederim efendim.
Hadi bozmayın. Hadi görüşürüz.
He buradan.
Özel. Ağustos'ta hazırlanın.
Abi ben önünüze geçiyorum başkanım.
Tamam.
Nereye gidiyorsun?
İyi hadi gel.
Yola. Tamam. Şimdi olmaz.
Yolu biliyorum ya.
Teşekkür ederim efendim. Teşekkür ederim.
Gençler tamam.
He.